Beyler öncelikle videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, baştan şunu söylemem gerekirse e, Face I D'nin kamerası yanda gözükmemiş. Yani o kadar konuşmuşum konuşmuşum sesim çıkmış ama ve lakin yani kameram gözükmemiş. Nedense ben de bilmiyorum. Di- diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videomuza geçelim. Yanda ufak bir görüntü kirliliği olacak, bilginize arkadaşlar. Ee, seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Hepinize merhaba arkadaşlar. G T A San Andreas'ın ikinci bölümüyle de karşınızdayım arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, şöyle yavaştan bir hızlı bir giriş oldu ama yapacak bir şey yok.
Carl, it's Officer Hernandez.
Alt yazıları açalım.
Show me some respect, boy.
Go fuck yourself. You just a bitch.
You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town.
Söyle bakalım.
That would be a big mistake. You hear me?
Hayırdır oğlum?
We're watching you.
Whatever you say, bitch.
Siktir git. Orospu çocuğu şehirden ayrılma diyor bana. Kahpeye bak. Evet, en son arkadaşlar şu grafiti hakkında e, Sweet'te görüşmüştük yanlış hatırlamıyorsam. Bir gidelim Sweet'in görevine bakalım ne yapıyor.
What's happening with you, Ryder?
Respect has to be earned, sweet, just like money.
So what you saying? You don't respect me?
What I'm saying is,
Speak up, nigga.
Ne diyorsun lan?
I'm hungry.
I'm hungry.
<laughs>
Man, shit. Hey, what's going on?
Man cannot live on bread alone. I know. I tried that shit.
<laughs>
Carl, you look a little thin, man. You gotta be hungry, man.
Sana ne oğlum? Evet açım da
Man, what you
Yeah, I could eat.
yani.
fools trying to eat? What about some tacos?
That's wrong.
Yani abi şimdi yani ayıp oluyor
Tacos again? Hell no.
Chicken, man.
yani şimdi.
No discussion.
Man, I don't want no chicken.
Ya oğlum, tavuk için tartışma yapan bir çete görüyorsunuz.
Carl, you drive. Smoke look like he gonna pass out.
<laughs> Sürelim dayı oğlu.
Baby, wake up. How they do?
Too damn scared.
Some people say they saw
Geldik kardeş. Şimdi biraz sakin olalım buralarda, tamam mı bak. Kimseye de bulaşmayın. Hemen.
Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man.
Evet çok haklı bak, burası çok haklı abi.
Hey, I'll take a number nine. Fat boy.
Şişko çocuk.
Give me a number nine, just like his.
<laughs>
Uh, let me get a number six with extra dip.
I'll have two number nines, a number nine large, a number six with extra dip, a number seven, two number forty-fives, one with cheese, and a large soda.
Number nine. And number nine no. And number six extra and number seven. Oğlum replikleri bile ezberlemişim o derece yani. Bu arada ben beğeni istemedim bu arada. Kanala abone olup like düşün güçlüsünüz sevinirim arkadaşlar. Evet.
Hey, sorry, bruh. You know I gotta know about mine.
I know, C J, I know.
Ya ya önemli değil C J be. Yapma, takma kafana o kadar yani.
I'm just trying not to think about it, is all.
Biliyorsun kardeşinin kafası biraz bulanık.
I mean, I didn't even know she was hit till it was all over.
Yeah, right, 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 right. Let's eat.
Ne çabuk hazır oldu lan.
Hey, don't we got beef around here? We been getting into it with these fools.
I can't stand cold.
Gotta ice these niggas. Why you ain't blasting, Smoke?
I'll shoot 'em when I'm done eating.
Senin ben yemeğini sikeyim ya.
Quit stuffing your motherfucking mouth. Let's go.
Vur şuna vur.
I ain't stuffing, homie. I'm enjoying my meal.
Kill that asshole! Ah, shit, this a great
Speed it up a little. We sitting on.
Vurun aga vurun, tuttum, vurun vurun.
day.
Smoke, stop stuffing your face and start popping them ballers.
<laughs> Allah sizi ne etmeye ya.
I'm trying to enjoy my food.
Vururum bir tane.
C J, you asshole.
Those fools are trying to enjoy our death.
Geçir abi alttan geçir.
Now come on, Smoke. Shoot. Let's roll.
Hey, I'm just finishing my fry.
Senin ben amına koyayım Smoke.
My special!
Oh, shit. You got ketchup all over the seat.
Move it, C J.
The
Az
Come on,
business ahead,
siktir.
C J. I
motherfucker. The business
Vur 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 vur
wanted your ass.
ahead.
vur abi.
But these was clean pants.
Smoke sen niye vurmuyorsun
Get
C J,
aga?
out of here, C J.
watch the damn road.
Chill, motherfucker. This ain't a Sunday drive situation.
My soda, it's all over the fucking floor.
Well, you can suck it up once we're done.
Vur abi vur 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 vur.
Now keep your eyes on the baller car. Speed it up a little.
Bitir şunları artık.
We sit.
Çok güzel.
Was my homie dropped the dime, so I gotta peel his cap with the nine.
Move it, C J.
Fool, if it's on, then it's on.
Süper abi. Hemen şu şeyine.
Come on, C J, earn your keep.
İnşallah telif yememişizdir.
Damn, that was some serious shit.
Unuttum.
Yeah, man, those baller fools won't try that again. Carl, let's get back to the Grove.
All right, I'm on.
Gidelim canım benim.
Oh, man. That food filled the hole.
Senin amına koyayım ben.
You chubby motherfucker. Next time you better start blasting or I'ma blast you myself.
Smoke, you wide, man. I mean, wide.
<laughs> And that's why you love me, baby. One up for the Grove.
Say what, Smoke? All you managed to do was eat my damn food up.
Yeah, it was getting cold.
Orospu çocuğu. İlla.
Y'all coming in for a beer?
Nah, baby. I need to get back to the crib. C J, give me a ride.
All right, Smoke, let's go. See y'all later. Who's with you back there, Smoke?
Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight, homie.
<laughs>
What?
Sen ne anlatıyorsun amına koyayım ya?
Nah, just some poetry I
Allah Allah.
Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove.
Man, got some money from my aunt. I mean, it's a nice place and all, but the Grove is in my heart. Hey, thanks, Carl.
Abi G T A beşin şeyini, araba sürmesine alış- alışık
Hey, I miss having you around, baby.
Thanks, man. I wish Sweet thought like that.
olunca G T A beş San Andreas'ı unutmuşum.
He don't mean it, C J. He's still real tore up about your moms, man.
Arabayı süremedim ya.
Here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie.
Hadi görüşürüz canım benim. Ama bir daha böyle hareketler yapma, kafanı ezerim senin. Hadi bay bay. Bu arada şunu fark ettiniz mi bilmiyorum arkadaşlar. Ee, yazı fontları dört K yaptım. Neden öyle yaptım? Çünkü daha iyi görünsün sizin, kendi bizim açımızdan daha iyi olsun. Hem daha kaliteli olsun. Kalsın. E, telefon çalıyor. Bakalım hemen. Kim arıyor?
Yeah.
Hey, C J, it's Sweet.
<laughs> What's up?
Buyur.
If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you.
Ne haber? Sen ne anlatıyorsun?
You're too skinny, C J. You need to pack on some muscle.
If I wanted nagging, I'd buy a clockwork wife.
Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know.
<laughs> Yeah, I guess.
<laughs>
There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove. Go check it out and get yourself a gangster physique.
I'll scope it out. <laughs> Later, man.
Hadi görüşürüz canım benim. Bir ara bakarım oraya. Biraz aga hadi girelim bakalım.
Evet bro.
Give me fifteen, motherfucker.
I'll write it down in a second. I ain't gonna pencil whip you fat sucker. Let me play first.
Hey, what's up?
What's up, man?
What's cracking?
Who winning?
Who you think, huh? Me?
That does it. That's game null and void, motherfuckers.
So, uh, what kind of guns we working with now?
One time came through, raid the spot. We ain't got shit now.
Well, what you gonna do if the ballers roll through? Throw shoes at them?
Hadi gidelim şunu bir sikelim oğlum.
Say, what happened to Emmett?
Emmett? <laughs> Shit, gangsters these days got Macs, A Ks, and all kind of stuff. Emmett, on the other hand, ain't got shit.
Emme.
Well, until we get that plug, we gotta deal with a cat that always been there for us.
Emmett, Seville Boulevard families. We ain't too close these days, but nonetheless, I'll take you to see him. Get ourselves strapped up. Come on, man.
Nigga, shake 'em up again.
Hadi gidelim bakalım kardeş.
Oh, good looking, homie. I made that fool get pissed. What happened to the families? Where the love at?
Shit happens. Seville wrongs Temple, Temple wrongs Grove. Bad blood leads to bad blood. If you read the book, that's the way of the world, baby.
Doğru gidiyoruz değil mi lan? Aynen.
Yeah, but you know you gotta keep it real.
Remember me when you get to the top.
Bir dakika beyler.
Give it a rest.
Bir dakika.
Get in.
Bir dakika. Bir dakika. Bunu unutmamam gerekiyor. Tamam, güzel. Konuşma lan, sikerim ben ha. Evet bro, bak şimdi. Sakin oluyoruz ilk önce.
That's my man right there, you know what I'm saying?
Emmeye dikkat ediyoruz. Oğlum bak oynama amına koydum, patlattım mal.
Hey! Who shot at me? What you kids want? Hey, hey, Pops, hey, what's happening?
Hey babalık.
Aren't you Beverly Johnson's boy? That's right. Brian, say, ain't, ain't you dead? No, Emmett, the other one, Carl.
I'm sorry about Beverly. That's why we here, sir. We want to get the people who did it.
Well, you come to the right place. Try anything you like, boy.
<laughs>
Man, look at this old shit.
Smoke ağzın niye öyle lan?
Die, little glass baller fool!
<laughs> Amına koydum, sik onları. Gel lan buraya. Ben de vuracağım. Bir dakika abi, C T R L tuşunu ayarlamamışım. Neyse, yapacak bir şey yok.
Oh, Beverly be so proud of you, boy.
Büyük oluyorum oğlum ben. Tabii ne anlatıyorsun sen? C T R L tuşunu niye ayarlamamışım acaba? Smoke bir şeye on kere de vurma be canım benim.
Shit, I'm the best there ever was.
Smoke Allah rızası için bak tek atacağım bak. Bam. Evet ben de kolsuzum. Kabul ediyorum. Allah belanı versin, Allah belanı. Ha.
Yeah, that's real Grove Street style now.
Sağ ol canım benim. Smoke vur oğlum.
Cap your ass and your ass.
Onu da vur. Onu da vur lan.
You want some too?
Vur onu da.
Ice cold, baby. I knew I was the chosen one.
Oğlum sen doğuştan bir r- seri katil ya.
Oh, man. Check out Special Agent Big Smoke.
Özel ajan ya. Oğlum fare hassasiyet ayarlarımı yapmamışım ki ya.
Oh, you, you're making me so proud of you.
Oğlum bak arabanın benzin deposunu uçuracağım şimdi, izle. İzle. Arkama dön. Gözüm kapalı bak. Gözüm kapalı vuracağım. <laughs> Şaka yaptım bu arada, gözüm açıktı.
Damn, you're a killer, baby. Ice cold. But remember something. Real strength comes from within, my brother.
Listen to the boy.
Yeah, I guess Liberty didn't soften you none, huh? Hey, look, let's split. Hey, I see you round, Emmett.
I'm a hundred percent behind you boys. But remember this, you didn't get them from me. And remember this, Emmett is the place for guns. I've always got high-quality merchandise, and I've been proudly serving the community for over thirty years.
<laughs> Crazy old fool. Hey, look, you drive, man.
Çılgın salak ihtiyar amına kodumu yavşa.
I seen newer cannons than this strap in the museum. Where we going?
Man, I'm real tired, dude. Drop me off at my crib, baby.
O beyler sakin oluyoruz ve burayı da yapıyoruz.
In the rock.
Hallettim, tamam. Ah şuraya girdim, güzel.
Thanks, C J. I see you around.
Görüşürüz canım benim.
Later, Smoke.
Hadi bay bay. Ya kim arıyor yine amına koyayım ya? Allah.
Speak.
Alo.
I thought you was representing.
What?
Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again.
Already told you I am.
Well, I ain't seen you in your colors yet. You gotta fly the flag, man. Ain't nobody gonna respect you if you ain't representing your hood.
All right, man. My bad. I just ain't got around to it yet.
There's a Binco around the corner from the gym in Gatton. Go get yourself some green.
Tamam ya. Allah Allah. Sweet bizden ne istiyor böyle ya? Hemen hızlıca kıyafet dükkanına girelim, bir kıyafet alalım ya. Bir altı yüz altmış lira var ama bakalım.
How exhilarating.
Bana oradan bir Bounty, iki tane Snickers, iki tane basketbol. <laughs> Ee, siyah atlet, siyah. Tamam, siyah atlet güzel abi. Bu kalsın üstümüzde şu an. Bak yok be. Bilemedim. Neyse kalsın, güzel böyle, okey. Bu neymiş lan? Yeşil ayakkabı. İyi. Bilemedim. Ye- Beyaz olsa güzel de alalım.
Try on anything you want.
Yani yok. Olmadı, beğenmedim. Şık tişört diyor. Ha bak bu güzel, bunu giyelim. Bunu giyelim ve şöyle bir sorunumuz var. Şu parlaklığı açalım aga. Heh, düzeldi lan oyun.
Thank you, sir.
Tamam. Bu ne oğlum? <laughs> Böyle mi takılsak? Hadi böyle takılalım bu sefer.
Always a pleasure, sir.
Bu sefer farklılık olsun hadi. Mouse gitti. Aa yapma ya. Ayarlamıştım o kadar. Mouse niye gitti oğlum?
Come
Neyse beyler, e, bizim karakterinin son görünümü bu şekilde. Biz bir araba, ha düzeldi lan. Okey, düzeldi, tamam.
Damn, homie, you getting jacked.
Evet, birkaç dakika olmuş bakalım. on yedi dakika bence yeter aga. Fazlasına hiç gerek yok diye düşünüyorum. Oh yeah, come on. Aa. <laughs> Tam şaka ya abi, abartmayalım.
How could you not see me? Hey, this ain't nothing personal.
Oğlum seni, oo bana sıkıyor. Kahpeye bak. Seni s- döverim burada.
Sure am craving some Mister Whoopee.
I ain't into fighting too much.
Piç. Sen hayırdır lan, bana niye s- kahpe? Şerefsiz seni. Evet, videomuz bu kadardı beyler. Kanalımıza abone olmayı, like tuşunu götürmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda G T A San Andreas'ın gelmesini istiyorsanız <laughs> like atın abi. Konuşmayı unuttum nedense bilmiyorum. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like tuşunu götürmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.